Evet çocuklar, dersimiz bitti. Çıkabilirsiniz. Çık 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 çık. Girin. Merhaba hoca hanım. Büşra burada mı? Evet, Büşra burada. Benim öğrencim de siz kimsiniz? Büşra'nın anne babasıyız. Büşra'yı almaya geldik. Nerede Büşra? Nerede benim kızım? Anne? Heh, canım kızım benim. Hadi seni almaya geldik yavrum. Hadi gel. Bir dakika, bir dakika. Anne ne oluyor? Canım seni almaya geldik. Evimize götüreceğiz seni. Artık evimizde yaşayacak, yaşayacağız. Artık bu pis yerde yaşamana gerek yok. Anne ne diyorsun sen ya? Evet canım kızım. Seni almaya geldik. Hadi eşyalarını topla güzelim. Bir dakika, bir dakika. Büşra geç şöyle. Hanımefendi ne oluyor? Sana ne ya? Ne oluyorsa oluyor. Kızımı almaya geldim. Hanımefendi bu şekilde kızınızı istediğiniz zaman alıp götüremezsiniz. Kızınız burada okuyor. Okuyorsa okuyor. Yeter bunca yıl okudu. Anne bir dakika, ne yapıyorsun ya? Canım hadi sen git eşyalarını topla hadi. Ya anne ben eşya falan toplamayacağım. Bir dakika, ne yapıyorsunuz siz ya? Niye geldiniz buraya? Kızım seni almaya geldik işte babanla. Hani dedin ya beni burada kimse görmeye gelmiyor, ben burada çok mutsuzum falan diye. Biz de senin mutsuz olma diye evimize götüreceğiz. Evimizde olduğumuz zaman hem bol bol görüşeceğiz. Öyle mi anne? Evet kızım. Yok anne, geçti o işler. Ben kimsenin evine falan gelmiyorum, anladın mı? Üstelik orası benim evim falan değil. Aa kızım, o nasıl söz öyle? Bir dakika, bir dakika hanımefendi. Bir şey soruyorum size. Bu şekilde kızı alıp götüremezsiniz. Ya sana ne be, öf, sana hesap mı vereceğim? Kimsin sen? Ben Büşra'nın sınıf öğretmeniyim. Tamam öğretmeniysen öğretmenisin. Hadi orada bir sürü öğrenci var, git onlara öğretmenlik yap. Benim kızımı bırak. Hadi kızım. Anne hiçbir yere gelmiyorum ben. Gider misiniz? Büşra'cığım saçmalama anneciğim, geliyorsun hadi. Ya nereye geliyorum ben ya? Saçmalamayın ya. Aramayıp sormuyorsunuz, bilmem ne, merak etmiyorsunuz. Ayda bir görmeye geliyorsun, sonra istediğiniz zaman da gelip Büşra hadi kızım gidiyoruz. Öyle oluyor mu? Büşra'cığım ne diyorsun sen anneciğim, hadi. Hadi yavrum eşyalarını topla. Eşya falan toplamıyorum ben, tamam mı? Hiçbir yere de gelmiyorum ayrıca sizinle. Siz benim ailem değilsiniz. Kızım ne diyorsun sen? Görüyor musun Mesut? Buradaki insanlar, hocalar benim kızımın beynini yıkamış. Ailesine güvenmiyor. Ya ne beyni yıkaması ve ne beyni yıkaması? Ben asıl sizden tiksiniyorum. Benim beynimi siz yıkamaya çalışıyorsunuz. Büşra'cığım tamam tatlım, sakin ol. Tamam, hiçbir yere gittiğin yok zaten. Otur sen yerine. Nereye gittiğin yok be? Sen, sana ne oluyor? Sen kimsin ya? Bir çekil önümden, kızımla konuşmama izin vermiyorsun.
Hanımefendi siz kızınızla konuşmuyorsunuz. Kızınızı zorla buradan uzaklaştırmaya çalışıyorsunuz. Ya kız benim değil mi? Sana ne oluyor hanım? Hanım mı? Hanımefendi lütfen düzgün konuşur musunuz? Hocam bırakın. Onlar ne istediğini bilmiyorlar zaten. Siz hiç muhatap olmayın. Gelin biz derse devam edelim. Kızım ne diyorsun sen? Hadi. Hadi çocuğum bekliyoruz. Git topla eşyanı gel. Ya eşya falan toplamayacağım ben. Bırakın beni ya. Kızım ne demek toplamayacağım? Burada kalmaya devam edeceksin. Evet anne. Benim hayatım burada geçti zaten. Yıllardır burada kalıyorum. Benim ailem burada. Benim evim de burası. O yüzden öyle pat diye siz isteyince çıkamam, anladın mı? Ben burada kalmaya devam edeceğim. Kızım ne saçmalıyorsun? Senin evin var, ailen var. Niye bu pis pasaklı yerde kalıyorsun? Hadi. Onu beni buraya vermeden önce düşünecektiniz anne. Tamam kızım, ben seni buraya verdim evet. Yıllar önce oku diye buraya verdim ama şimdilik yeter. Hadi okudun. Tamam. Yeter okudum bu kadar. Hadi topla eşyalarını. Ya toplamayacağım eşya falan, gidin ya. Ya hocam bir şey söyleyin. Tamam Büşra'cığım sen otur yerine. Ee yeter be. Ne kızımın aklını yıkayıp duruyorsun? Çekilsene önümden ya. Ben kızı götürmeye çalışıyorum. O diyor ki geç yerine. Bir sus be kadın. Hanımefendi bağırmayın, bir sakin olun önce. Siz ne yaptığınızı bilmiyorsunuz. Burada okuyan bir öğrenci çocuğu buradan alıp götüremezsiniz. Götürürüm. Kız benim kızım değil mi? Götürürüm. Ya gider misin? Kızım hadi sen uyma bu çocuklara. Hadi hadi. Uyma sen bunlara çocuğum hadi. Hocam müsaadeniz olursa ben şu annemle babamla bir özel konuşabilir miyim? Tabii. Geçin şuraya. Geç anne geç. Ya anne, baba siz ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Amacınız ne sizin? Ne yapıyorsunuz siz ya? Allah Allah, ben yıllardır burada okuyorum, ediyorum. Yıllardır burada kalıyorum. Sonra yıllar sonra geliyorsunuz. Seni almaya geldik hadi evimize. Öyle mi oluyor? Kızım ne diyorsun sen çocuğum? Biz seni her hafta görmeye geliyoruz. Ama sen her hafta olmuyor. Ben sizi özlüyorum dedin ya. Biz de senin için. Her hafta siz buraya mı geliyorsunuz beni görmeye? Evet kızım. Anne niye yalan söylüyorsun ya? Sen ayda bir geliyorsun buraya. Ayda bir. Hatta bazen onu da yapmıyorsun. Bazen hiç aramıyorsun, mesaj yazmıyorsun. Hiç merak etmiyor musun ya? Benim kızım var bir tane. Acaba ne yapıyor? Nasıl? Paraya ihtiyacı var mı? Harçlık gerekiyor mu? Yemeğini yiyor mu? Uykusunu uyuyor mu? Güvende mi diye. Hiç düşünüyor musun anne? Hiç aklına geliyor mu bu çocuğun olduğu? Kızım olur mu öyle şey? Sen benim her zaman aklımdasın. Ya yalan söyleme anne ya. Yalan söyleme. Aklında olsam böyle mi olur? He? Her hafta millet çocuğunu görmeye geliyor buraya. Siz ayda bir geliyorsunuz. Bazen ona da gelmiyorsunuz. Ben sizinle falan gelmeyeceğim, anladın mı? Benim evim burası, ailem de burası. Anladın mı? Ben sizinle gelmeyeceğim. Kızım saçmalama yavrum. Senin ailen biziz. Bu çocuklarla beraber mi geçireceksin hayatını? Evet anne, bu çocuklarla geçireceğim. Çünkü benim ailem de, arkadaşlarım da, her şeyim onlar. Anladın mı?
Kızım ne saçmalıyorsun sen yavrum? Aa, gerçekten beynini yıkamışlar bu çocuğun. Burayı dava edelim. Ya ne davası ne davası ne diyorsunuz ya? Saçma sapan konuşmayın ya. Yıllar sonra gelmişsiniz, seni almaya geldik, öyle mi oluyor? Ben de kucağınıza sarılıp gidecek miyim? Bunu mu bekliyorsunuz? Kızım, anneciğim, biz senin iyiliğin için. Anne Allah aşkına sus. Ne iyiliği için ya, ne iyiliği için? İyilik mi bu yaptığınız? Haftalarca beni görmeye gelmediniz, haftalarca. Her hafta bekledim, üstümü başımı giyindim, hazırlandım, süslendim, püslendim. Heyecanla bekledim ki annem babam beni görmeye gelecek diye. Annemi babamı arkadaşlarımla tanıştıracağım diye. Her hafta sonu ben heyecanla sizin gelmenizi bekledim. Dört gözle. Siz ne yaptınız? Gelmediniz. Hiçbirine gelmediniz. Üstelik biz gelemiyoruz kızım diye ne bir aradınız, ne bir mesaj attınız, ne merak ettiniz. Kitap paramı bile yatırmamışsınız ya. Kitap paramı. Ders işleyemiyorum sizin yüzünüzden. Siz nasıl ailesiniz ya? Kızım, biz kitap paranı yatırmayı unutmuşuz. Ya unutma. Unutma. Niye her şeyi unutuyorsun? Unutma. Ben gerçekten bıktım sizden. Siz aile değil sorumsuz insanlarsınız, anladın mı? Siz çok sorumsuz insanlarsınız. Size kalsa siz adınızı bile unutursunuz. Hiç aklınıza geliyor mu ya? Bizim bir tane kızımız var Büşra adında. O yatılı bir lisede okuyor. Paraya ihtiyacı var mı? Kıyafeti var mı? Yiyecek içecek suyu var mı? Merak ediyor musunuz ya? Hiç aklınızın ucundan geçiyor muyum ben? Geçmiyorum değil mi? Çünkü sizin için her şey benden daha önemli, değil mi? Arkadaşlarınızla gezmeleriniz, tozmalarınız, ondan sonra sosyal medya hesaplarınız. Sosyal medyaya bir tane fotoğraf atmak için bin bir takla atıyorsunuz ama o taklayı buraya beni görmek için gelirken yapmıyorsunuz. Kızım olur mu öyle şey? Ya anne Allah aşkına bak hala yalan söylüyorsun bana ya. Bir de utanmadan yalan söylüyorsunuz. Yeter, gidin artık buradan, bir daha da buraya sakın gelmeyin, tamam mı? Benim sizin gibi bir ailem yok. Tamam? Annem de yok, babam da yok. Benim annem Esra Hoca. Anladın mı? Ben ona anne diyeceğim artık. O benden çünkü sizden de o bana çünkü sizden daha iyi davranıyor ve sizden daha çok ilgileniyor benimle. Benim annem o. Ee, yeter be. Ne saçmalıyorsun sen Büşra? El aleme anne mi diyeceksin? Evet, anne diyeceğim. Çünkü senin yapamadığın anneliği bana el alem yapıyor. Saçmalama. Yeter saçmaladın. Hadi topla eşyalarını, gidiyoruz. Bunlar mı eşyaların? Hadi. Ya bırak. Bırak. Bırak eşyalarımı ya. Bir de almış götürmeye çalışıyor. Bu saatten sonra sizinle mi geleceğim ben? Merak etmiyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz. Sizinle mi geleceğim bir de? Bırak eşyalarımı, ben gelmiyorum hiçbir yere. Büşra'cığım, kızım bak ben sinirleniyorum, hadi. Ya sinirlen. Sinirlen. Ben hiçbir yere gelmiyorum seninle, tamam mı? Zaten kimsenin umurunda değilim ben. Niye sizinle geliyorum bir de? Evde daha rahat eziyet çektiririm diye mi beni çağırıyorsunuz yanınıza?
Kızım ne saçmalıyorsun? Hadi yavrum. Hadi. Ya yeter yeter, bırakın beni artık. Defolun gidin. İstemiyorum sizi, yeter. Çıkın gidin hayatımdan da çıkın gidin, buradan da çıkın gidin. Bir daha da gelmeyin. Kızım. Git anne git. Git. Tamam Büşra. Öyle olsun, sen el aleme anne de. Ama yine geleceğim. Seni burada bu maymunlarla bırakmayacağım. Git.